Merhabalar, ben Burak Aycan. Balyem'de Ar-Ge uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün İzmir ilinin Ödemiş ilçesinde bulunan Osman Tüyene çiftliğindeyiz. Yanımda Osman Bey'in oğlu Muzaffer Bey var. Muzaffer Bey merhabalar.
Merhaba.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Muzaffer Tüyene. Biz küçük bir aile işletmesiyiz. Babamla beraber yapıyoruz. Evliyim, üç çocuğum var, otuz altı yaşındayım. yüz seksen başlık işletmemiz var. altmış tane sağmal ineğimiz var. Daha önce sağımhanemiz vardı. Klasik sağım yapıyorduk. dört ay önce robot almaya karar verdik. İşte robota dört ay oldu, başladık. Daha önce robotla sağım yapıyoruz şimdi.
Hayırlı olsun. Robot sağıma geçtiğinizi belirttiniz kısa bir zaman önce. Ee, robot sağımla birlikte hayatınızda ve işletmenizde neler değişti?
Evet.
Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Çok şey değişti. En başta robot sağımına geçince zamanı satın aldığımı düşünüyorum. Artık kendime ve aileme daha çok zaman ayırabiliyorum. Bölgede robot sağımının sisteminin çoğalması en sonunda beni robot sağımına geçmeye sanki davet etti. Çok araştırdım. Sonunda karar vererek sistemi kurduk. Sağımhanemiz vardı ama teknik anlamda robot sağıma geçince işimiz daha iyi yapacağımızı ve rahatlayacağımızı düşünerek başladık. Yaklaşık dört ay oldu robot sağımına geçeli. Hayvanlarımı takip edebiliyorum. Ee, sağlık sorunları varsa görebiliyorum. İşletmemize veteriner hekim aldık yani hani bir anlamda.
Bir bakıma.
Her şeyini görebiliyoruz yani. Gebeliklerini, her şeylerini hani oradan takip edebiliyoruz.
Yani eskiden bu işleri yapan ayrı bir elemana ihtiyacınız vardı belki. Veterineri çağırıyordunuz. Tek tek hayvanlarınızla ilgilenmeniz gerekiyordu.
Evet, veteriner çağırıyoruz.
Ama robotla birlikte artık bunların hepsini bir kalemde, tek bir ekran üzerinden yönetebiliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, her şeyini oradan yönetebiliyoruz.
Robot sağımla birlikte hayatınızın değiştiğini ifade ettiniz. Peki besleme konusunda ne gibi değişiklikler yaptınız?
Robotta farklı oluyor. Daha önceden klasik yemleme yapıyorduk.
Hı hı.
Hani hangi hayvanın ne kadar süt verdiğini bilmiyorduk. Roboton yemi yiyor orada. Teknik destek aldık Balyem'den.
Peki süt veriminiz nasıl değişti? Eskiye göre bir farklılık var mı?
Evet var. Hayvanlar önce yirmi yedi litreydi ortalamamız. Şimdi otuz iki litreye çıktı. Balyem'den aldığımız teknik destekle e, rasyonumuzu değiştirdik. Süt veren inekler de litresine göre yem yiyorlar.
Bireysel besleme imkanınız var robotun üstünde.
Bireysel besleme yapabiliyoruz, o zaman daha iyi oluyor.
Robotlarda roboton yemimizi kullandığımızı ifade ettiniz. Peki ne zamandan beri robotonu kullanmaya başladınız? Yem ile ilgili görüş ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
dört aydır roboton yemini kullanıyorum. Bugüne kadar duyduğum hep robot sağım başlayan işletmelerin hayvanlarını sağıma alıştırmakta güçlük çektiklerini, üreticilerin hep kovaladığını, sağım yapabildiklerini duydum. Duyduğum için ilk başta hani biz korktuk. on beş gün içinde yani hayvanların çoğu sağımına alıştırdık biz.
Peki hayvanlar sağıma kendi istekleriyle mi gidiyor yoksa siz bir müdahalede bulunuyor musunuz? Alıştırmada bir sıkıntı yaşadınız mı?
Şu an ilk on beş günde zaten bir sıkıntı yaşadık. Sadece onlar da hani ilk yemi tattılar. Yemi tattıktan sonra şu an hiç itme yok, kendileri giriyorlar artık.
Her şey tam otomatik.
Evet.
İşletmenize gidiyor.
Tam otomatik her şey gidiyor. Evet.
Rahatlığa kavuştunuz.
Rahatlığa kavuştuk. Yani rahatlığa kavuşalı çok oldu yani.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Peki son olarak buradan robot sistemine geçmeyi düşünen yetiştiricilerimize veya halihazırda bu sistemi kullanan yetiştiricilerimize söylemek istediğiniz, tavsiye etmek istediğiniz bir şey var mı?
Bu sisteme geçmeden önce hani çekindiğim bir sürü faktör vardı ama özellikle fiyatları yüksek diye düşündük. Ama şimdi iyi ki yapmışım. Zamanı kendime satın aldığımı, robot sağımına geçmeye karar verirken ben bu işi yapıyorum, daha iyi yapacağımı düşünerek başladım. Bu süreçte beslenme ve teknik destek konusunda Balyem'e teşekkür ederim. Buradan robot sağım kullanıcısı arkadaşlara robotun yemini kullanmasını tavsiye ediyorum. Diyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Muzaffer Bey'le bu keyifli söyleşiden dolayı kendisine zaman ayırdığı için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sizler de bu farkı işletmenizde yaşamak istiyorsanız bizi takip etmeye devam edin.